Merhaba arkadaşlar. Ben Mırmır yine geldim. Miau.
Ben de Wolf'uyum.
Karlardayım bu sefer. Merhaba Wufa.
Merhaba.
Kolyen de var senin Wufa.
O zaman birlikte oynayalım değil mi Mırmır?
Hadi bakalım gel karlarda oynayalım senle böyle. Ben gömüldüm karlara, yürüyemiyorum. Sen de mi gömüldün?
Hı hı.
Sana yaklaşmaya çalışıyorum ve gelemiyorum. Ay çok soğuk bu karlar, yürüyemiyorum, ne kadar çok.
Ay.
Evet, anca geldim sana. Bak, bayağı da kar biriktirdim önümde, gördün mü?
Ben... Hı hı.
Senin de var mı böyle karların?
Ay yemeğim düştü.
Senin yemeğin mi var?
Evet.
Ay yaşasın, bana da getirdin, teşekkür ederim.
Bakın şurada bir oynayalım.
Tamam, bence de oynayalım şöyle karlardan. Bu karlar da çok soğuk.
Gelmiyorum gelemiyorum ben gömüldüm.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Sana yardım etmeye geliyorum hemen. Tut elimi dostum, tut yavaş. Ah, tamam, çok güzel kurtardım seni. Sen nasıl gömüldün karlara? Çok hızlı koşuyorsun ondan herhalde. Ve yine böyle geliyorum. Duyuyor musun karların sesini?
Evet.
Bak. Eziyorum ben onları. Sen de yapabiliyor musun böyle? Ah, sen yine gömüldün.
Ben gömüldüm.
Dur seni bir daha kurtaralım. Kendin çıktın, aferin sana. Dur ben de şimdi şöyle oynuyorum seninki gibi. Ah, gömüldüm, yardım et. Tut elimden. Ah, teşekkür ederim, kurtardın beni arkadaşım.
Tut.
Tamam, hadi oynayalım.
Ben gömüldüm.
Koşuyorum şimdi, zıp zıp koşuyorum, sana yardım edeceğim. Evet, tut elimden. Ah, kurtardım seni, çok güzel. Bu karlar da böyle her yeri ezdik ezdik ezdik. Çok da soğuklar karlar. Sen neredesin?
Evet. Buradayım.
Görünmüyorsun, buraya gel, göreyim seni. Bakayım sana, evet buradasın.
Ay yemeğim düşmüş.
Getir o zaman biraz yemeğinin tadına bakalım.
Tamam.
Evet.
Pipeti koyalım.
Pipetinde mi var senin?
Evet.
Ben de bakmak istiyorum pipetine. Nerede?
Bak burada.
Bakayım. Hmm, pipetin de varmış. Getir içelim biraz şöyle. Hmm, ben ısındım ve enerjim yerine geldi, sıra sende. Senin ayakların <laughs> kar olmuş.
Hmm.
<laughs> Bak böyle kar kaldırıyorsun sen. Kaldırabiliyorsun. Aa, karnıma kar geldi. Gördünüz mü, karnımda karlar var benim.
Oy.
Sen de alabiliyor musun böyle?
Oh.
Ne oldu sana?
Ah.
Bakayım.
Derdim.
Aa, sen de kar kaldırmışsın. Bak benim gibi olmuşsun. Miau. Karlar çok güzel. Miau.
Duyuyor musun?
Karı çok seviyorum ben.
Karşısını.
Yaşasın. Biraz karlarda yuvarlanalım oley. Haha, karlar çok güzel.
Oley!
Sen de sevdin karları.
Bakalım şurada bir şuraya zıplayalım.
O zaman bir de oralara zıplayalım. Bakalım oradaki karlar nasıl. Hoşça kalın.
Bakalım.